Mekanın
Evet, hem bir taraftan sinema dünyasının bir taraftan da tiyatro dünyasının önemli bir ismiydi Civan Canova.
böylesi acılı günlerde
İşte bugün son yolculuğuna uğurlanıyor.
elimizden gelen onları hayırla anlatmak, anlamak.
O ilk törende şu saatler itibariyle başladı.
Çünkü acımız ancak böyle başlıyor.
Mecidiyeköy Büyük Sahnede İstanbul'da son yolculuğuna uğurlanıyor.
Ve bir vazifemiz daha var.
Şu anda cenaze namazı öncesi bir tören düzenleniyor diyebiliriz.
Onları iyilikleriyle yaşatmak ve tarihimizi bu alanda çıkarmak.
Hem arkadaşları yıllardır Yeşilçam'da hem dizi için hem de sinemada beraber çalıştığı arkadaşları son görevlerini yerine getirmek üzere şu anda buradalar.
İnşallah dostlar olarak, sevenler olarak üzerimize düşen bu vazifeyi de hakkıyla yerine getirmeye devam ederiz.
Tabii hepsinin gözü yaşlı, şüphesiz ki ailesi de burada.
Civan Canova, kendinden sonra gelen kuşakları çok etkilemiş.
Çok usta bir oyuncuydu. Özellikle hem sinema hem tiyatro dünyasının duayenlerinden zaten birisiydi.
Sahnede, beyaz perdede ve televizyonda önemli işler yapmış.
Maalesef ki geçtiğimiz günlerde bir akciğerde kitle görülmesi nedeniyle hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmıştı.
Oyunculukta ya da kendi deyişiyle sanat ve hayat işçiliğinde ustalaşmış.
Aslında son olarak sevenleriyle bir video paylaşmıştı sosyal medyasından.
En önemlisi seyirciyle arasındaki bağı hep sağlam,
Hastanede taburcu olacağım birkaç güne demişti ama maalesef ki o videodan kısa bir süre sonra acı haber geldi ve yapılan tüm müdahalelere rağmen Civan Canova kurtarılamadı diyebiliriz.
karşılığında da elbette çok sevilmiş, takdir görmüş, sayısız ödüller kazanmış bir sanatçı ve ona da layık.
Oyun yazarı, senaristlik, tiyatro yönetmenliği aslında bileziklerinden diğerleriydi.
Çok yönlü, çok yetenekli bir insan.
1955 yılında Ankara'da dünyaya gelmişti ve özellikle de sinema dünyasına Yeşilçam'a üvey babası olan Kartal Tibet'in vesilesiyle girmişti.
Çoğunluk onu tiyatro ve sinema oyuncusu olarak ya da dizilerde üstlendiği rollerden tanıyor olsa da Civan Canova aktörlüğünün yanında usta bir yazar, yönetmen ve ressamdır aynı zamanda.
Film setleriyle bu şekilde tanışmıştı. İlk filminde çok usta bir ismin yanında aktör olarak gerçekleştirmişti. 1974 yılında Yılmaz Güney'in Arkadaş filmiyle oyunculuk hayatına da başlamıştı ve sonrasında konservatuardan mezun olarak İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda yıllarca, belki de onlarca, yüzlerce tiyatroda hem tiyatro yönetmeni olarak hem senarist olarak hem oyun yazarı olarak ve oyuncu olarak görev aldı.
Yaptığı her işe ruhundan, aklından bir şeyler katmayı, özel kılmayı başardı. Saygın ödüllerle mükafatlandırılan yazar. Arkadaş filmiyle başladığı parlak sinema yolculuğu, Çiçek Taksi gibi çoktan klasikleşmiş televizyon dizilerindeki unutulmaz rolleri hala hafızalarda.
Bunu söyleyebiliriz. Onu tanıdığımız hafızalarda kazınan filmlerinden ve dizileri ise şöyleydi. Özellikle Bizim Aile dizisi, bir taraftan Çiçek Taksi, orada canlandırdığı Artist Kemal isimli karakteri hafızalardan, Türk seyircisinin hafızalarından çıkmadı diyebiliriz.
Bir de azımsanamayacak yetkinlikteki ressamlığı var.
Tabii birçok da ödül getirmişti.
Canova, benim şahsi zaman yolculuğum diye nitelendirdiği sayısız tablolarında ülkemizin 30-40-50 yıllık sanatsal geçmişini, tiyatro sahnelerini, konservatuvarı, eğlence mekanlarını eşsiz bir duyarlılıkla
Tiyatro ve sinema hayatındaki başarısı özellikle 43. Altın Portakal'da yardımcı en iyi erkek oyuncu ödülünü almıştı. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Biraz sonra buradaki törenin ardından Zincirlikuyu Camii'nde bir cenaze namazı kılınacak ve sonrasında ise Zincirlikuyu Mezarlığı'nda usta oyuncu defnedilecek diyelim.
ve bir de merkezinde aktör babası.
Sözü yeniden buradan size bırakalım.